Evet, burası Edikli kasabası. Metin Akbulut abimin işletmesindeyiz. Hayvanlarımıza maniküre devam ediyoruz. Şu anda görmekte olduğunuz hayvan manikür pozisyonuna almış. Beni bekliyor. Tırnaklarına yıllık rot balans ayarını yapıyoruz. Mevsimlerden Kasım 17 kışlık bakım. Bu bakım baharın Mayıs, Haziran'a kadar götürür. Ondan sonra hayvan durumuna göre yine bakım isteyebilir. Ben Deniz Aydın Canıtez. Edikli'den selamlar. Hayırlı işler, bol kazançlar dilerim. Sizin isminizi alayım. Metin.
Ben Metin Akbulut.
Abi, bir isteğiniz var mı? Vatandaşa bir tırnak bakımda bir öneriniz var mı?
Vallahi tırnak bakımında yaptırırlarsa iyi olur.
Bu Niğdeli Aydın Canıtez'e ne kadar zamanda bir yaptırıyorsun?
Ben 5-10 senedir çalışırım ben.
Peki yıllık mı yaptırıyorsun yoksa daha mı erken yaptırıyorsun?
Bazı erken yaptırıyor, bazı yıllık oluyor.
İyi, teşekkür ederim. Hayırlı işler.